keselim abi. Şimdi muhabirlik yapmak çok zor. söyleyeceğim tamamen benim, benim fikrim. Ben yani sizin doğru söylediğinize zerre kadar inanmıyorum. Yani orada o kadar adam öldü. Çıktınız. Kızılay mitinginden konuştunuz, ettiniz. Arkasından Enes Kantel'le konuştunuz. Kurban olurum ona gibi şeyler kullandınız. İtifat eder. Hiç hoş değil. Bence siz de onların biraz köpeğisiniz yani. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Yazıklar olsun size diyorum. Onca insan öldü ya. Onca insan öldü. Kurban olun diyebildiniz ya Neyden yani. Neyden sordun? Tur sana ya. Neyden sordun? Neyden Evet. Kızılay'daki olayların sonra çıkıyorsunuz. Yani, Kahrici falan değil abi. Yok. Bu benim Şu kendi abi. fikrim tamam yani mı? Yani. Ya. Evet. Çok ayıp ettiniz Evet. Yüzlerce evet. adam öldü ya. Yüzlerce insan öldü Yaptığınız var Sen de Ya. Evet. Sen de kaydet Furkan. Levent, Kaydet. Ne yapıyorsun? Tamam, Ya bu benim Levent. çek kardeşim. Levent sen buraya röportaja geldin ya. Lanet olsun. Seni Lepen, ne ne yapıyorsun Seni ya? ilgilendirmez. Tamam bu ya benim ya kendi tamam fikrim. Tamam. mı Abi gerek yok tamam. Tamam hadi. Öldürdünüz lan millet Tamam buyurun. Yazık lan olsun. Buyurun. Diye. Tamam. Tamam Levent. Köpekler. Tamam siz geri dönün. Lepen. Hala burada bana yok öyle oldu yok böyle oldu. tamam Levent. Kim öldü orada lan? Kim öldü orada? Levent. 240 kişi öldü lan. Levent tamam. Ya bu kadar. Levent. Kim olmaz abi. Bu kadar 200'lük olmaz. Hadi bur burak ya. Hadi abi gelsene. Kapat şu tır potunu. Allah, Allah. Kapat şu tır potunu. Ne, ne yaptın sen ya? Sana ne oğlum? Sana ne? Abi sen buraya röportaja geldin. Sana ne oğlum? Sen ne karışıyor? Abi tamam tamam.